Evimizi nasıl dekore edeceğiz? Şimdi depremin bize hangi saatte nerede yakalayacağı belli değil.
Hiç belli değil.
Yani uyurken yatak odasında mı yoksa televizyon izlerken salonda mı? Evde artık bulundurmamamız gereken, kaldırın bunları diyeceğiniz neler var?
Yani tabii bu, bu kişisel seçimler, onlara karışamam ama bana şahsi fikrimi soruyorsanız o böyle e, şeyde e, salonda tabak bardak konulan ünitelerin adı nedir?
Artık kişiseli büfeler,
Onları kaldırın. Yani sergilemeyin öyle şeyler. Yani bir kere yüksek olmasın en azından.
hı.
Yatay düzlemde olsun.
Avizeler şıkırtılı
Ee, evet çok e, çabuk düşebilecek ünitelerden aslında korunmamız gerekiyor. Eğer böyle bir şey varsa ortalığa kırılıp saçılacak, dökülecek çok nesne varsa bunların hepsinin sabitlenmesi gerekiyor.
ya da e, sürgülü dolaplar aynalı yatak odalarında ve yatakların yanı başında. Onlar da çok tehlikeli değil mi?
Ee, evet maalesef kapaklılar da açılıyor. Yani biz o dolapları bir kere duvara monte edeceğiz.
Camların patlama
Mümkün mertebe cam malzeme kullanmasınlar ya da onların önüne filmler var. Blok halinde hareket etmesini sağlayan.
Hmm.
Böyle bir zorunluluk varsa öyle bir şeyle kaplayabilirler. Ama dolaplarımızı sabitleyeceğiz. Başka yolu yok. Çünkü gardıroplar birer katil gibi davranıyorlar. Yani büyük bir ivmeyle üstümüze düşüyor. Ee, bu malzemeler evimizin içinde, yani bizim yapısal olmayan unsurlar diyoruz biz buna. Bu malzemelerin ölüm ve yaralanmalar bakımından öne, derecesi yüzde altmışlara varıyor. Yani bakın yaralanmaların yüzde altmışından evimizin eşyaları sorumlu, ölümlerin de yüzde üçünden yaklaşık ev içi eşyalar sorumlu. Dolayısıyla hani evet devletin bir şeyler yapsın, AFAD gelsin bir şey yapsın, yerel yönetimler bir şey yapsın ama benim de yapacağım çok önemli adımlar var. Bakın ne diyorum, yaralanmaların yüzde altmışından, ölümlerin yüzde üçünden gardıroplarınız sorumlu. O büfeleriniz sorumlu. Bir de eşyalarımıza bu gözle bakalım. Hani tek tek bunu bulundur, şunu bulundurma diyemem ama e, hareket edeceğini düşündüğünüz bütün nesneleri
Tabii.
ya da patlayacağını
sabitlemeniz lazım. Evet.
Hepsi risk.
düşündüğün.
Bir de sadeleşmek gerekiyor artık. Hani minimalist akım biliyorsunuz dekorasyonda da benim de çok dikkatimi çeken bir akımdır.
Evet. Aynen öyle. Dünyada da yüz parça.
Evet, kesinlikle sadeleşin, eleyin, işinize yaramayan şeyleri ayırın. Öyle çok böyle cincik boncuk züccaciye falan gibi şey. Bunlar çünkü o anda düşüp kırılır ve biz de üstüne basabiliriz. Ee, karanlıkta dokunursak elimizi keser, yaralanabiliriz. O saatlerde biz kimsenin durduk yere yaralanmasını istemiyoruz. Çünkü niye? Yardım gelemeyecek.
İlk yardıma ihtiyaç duyan hale kendimizi getirmememiz gerekiyor. Şimdi sıfırıncı dakikaya dönelim mi?
Evet, dönelim.
Şimdi çök kapan tutunu yapacağız ondan sonra.
Aynen. Tam şu çök kapan tutun da e, Akut Kurucu Başkanı Feridun Hoca dün konuğumuzdu.
Evet, orada bir şey soracağız size.
Çök kapan tutunu kesinlikle tavsiye etmiyor. Cenin pozisyonunu alın diyor. Siz de çök kapan tutun diyorsunuz.
Yani evet, böyle tartışmalar keşke olmasa. Aslında her ikisi de aynı şeyi ifade ediyor bir yerde. Bu, e, ben insanlara bir mantığının olduğunu anlatmaya çalışıyorum bakın.
Hocam gösterebiliyor musunuz siz?
Tabii tabii. E, hep beraber yapacağız şimdi.
Tamam, hep beraber yapalım.
E, çok kapan tutundaki temel mantıkla cenindeki temel mantık aslında aynı.
Ufalıp.
Küçülme.
Küçüleceğiz, hedef küçülteceğiz. Yani bunu dizlerimin üstüne çökerek yapabilirim. Buna tutunmam için cenin pozisyonundayken nasıl yapacağım? Yani biraz onu durum olarak algılamak lazım.
Kolunu, bacağını.
Belki yatağımda yatıyorsam işte yastığımı ve yorganımı o anda alıp hemen yatağın kenarına yuvarlandığımda işte cenin pozisyonunu almış hmm. olabilirim orada. Yani e, insanlara körü körüne mesela çok kapan tutun, kapandığımda eğer üstüme de bir nesne geliyorsa bir duvar, ya orada kapanmaya devam etme. Mümkünse hani yerini değiştir, bir, yani biraz uyanık ol.
Yerini değil.
Bunun mantığını an, anlamak lazım her şeyden önce.
Hocam bir de
Yani bu kavramlar arkadaşlar insanların kafasını
ilk yardımda da
Evet, işte o yüzden.
karıştırmaktan başka bir şey değil.
ilk yardımda da Doktor Feridun Hoca da aynı şeyi söyledi. Şöyle düşmekle yan yatmak arasında şöyle fark var. Allah korusun insanı kusmuğu boğabiliyor ve o sırada ya da enkaz altında kusup kusmayacağını da belli değil.
Evet.
Şu şekilde kendinizi saklarsanız en azından rahatlamanız açısından, boğulmamanız açısından sonraki saatlerde de önemli demişti. O yüzden cenini
Yani zaten o pozisyonda uzun, yani üstünüze bir şey geldiyse zaten yani o pozisyonu koruyamazsınız. Bu hani cenin ya da bir başka hani çok kapan tutun da. Yani enkazın içini düşünerek çok kapan tutun hareketi e, enkaz içine yönelik bir hareket ya da o sizin yüzde yüz hayatınızı kurtaracak bir e, hareket gibi düşünmesinler.
siz siz
Bu bir olasılık. Bunları yaparsanız eğer kurtulma, zarar görmeme ihtimaliniz var diyebiliriz biz size.
siz nasıl bir hareket e, tavsiye ediyorsunuz? Bize gösterebilir misiniz? Diyelim ki sal o sıfırıncı dakika geldi.
Evet.
Yataktan fırlıyorum. Şurayı da yatak olarak görürseniz ne yapmalıyız?
Evet, o sıfırıncı dakikaya bir gidelim.
Evet, şimdi dedik ya e, izleyicilerle beraber yapalım
Hep beraber, evet.
Evet.
aslında. Sizlerle de beraber yapalım
Olur, olur.
Tamam.
istiyorum. Şimdi ana üç temel unsur var dedik. Ne yapacağız? Birincisi küçüleceğiz. Hedef küçülteceğiz. İkincisi başımızı düşen nesnelerden koruyacağız. Savrulmamak için de tutunacağız. Üç tane temel mantık hareket var. Neden sonuç ilişkisi olan bir hareket bu. Buna cenin de çok kapan tutun de Ee, işte başka bir şeyde, karede, üçgende bir şey de, yani o önemli değil. Mantığı bu. Şimdi sıfırıncı dakika burada hep beraber deprem olmaya başladı diyorum.
Evet.
Sizlerden de ben rica edeceğim.
Evet. Tabii, tabii.
Siz mesela orada, siz burada olabilirsiniz. Nasıl olabilir? Ben de burada yapayım.
Evet.
Tamam mı?
Seyircilerimiz de aynı şekilde katılsınlar.
Evet, izleyicilerimiz de hep beraber deprem oluyor dediğimde herkes bulunduğu yerde güvenli bölgeye çök kapan tutun yapsın lütfen. Ee, başlıyorum.
Evet.
Başlıyoruz.
Deprem oluyor.
Evet. Ne yapacağız?
Sarsıntıyı hissettik.
Hissettik.
Evet, ben burada.
Size göz şey yaparak bakıyorum.
Tamam. Ben şu köşede
Bir yere tutunuyoruz, masaya. Ama bu masa
tutunduk ve kapandık.
Evet.
şöyle mi?
Evet. Sarsıntı geçene kadar bekliyoruz.
Evet.
Sarsıntı geçti. Kalkabiliriz.
Kalktık.
Ee, sarsıntı geçti de bu sırada yıkılırsa bu vaziyette benim üstüme yıkılacak.
Şimdi anlatalım. Ha. O zaman kalkamazsınız zaten yani. O zaman ne yapacağımızı şimdi konuşalım. Sarsıntı geçti. Normalde yapmamız gereken binamız yerinde. Muhtemelen ışıklar, elektrikler e, gidecektir gece ise. Buna yönelik evimizde hazırlık yapmamız gerekiyor. Bu hareket olarak sadece bunu anlatıyorum. Bir el feneri mutlaka evinizde, yatak odanızda, baş ucunuzda e, ya da evinizin belli yerlerinde bulundurun. Çünkü karanlık olacak. Karanlıkta düşen nesneleri ya da önümüzde bir boşluk var mı yok mu? Merdivenlerden evi tahliye ederken göremezsiniz. Bunun, buna ilişkin bizim yolumuzu aydınlatıyor ya da cep telefonlarının fenerleri de olabilir. Evet. Eğer e, enkaz altında kaldık, e, hani merak ediliyor, e, bir şey yapamıyoruz. Öncelikle yapmamız gereken şey şu. Hani biz hep sakin olun deriz insanlara da o kadar kolay mı bu? Yani e, orada büyük bir adrenalin salgılanıyor. E, yaşamınız riske girmiş bir durumda ve e, hızla e, işte kan pompalanıyor, nabzımız yükseliyor, beynimiz deli gibi çalışıyor. Aslında beyin tam o anda bilgiyi arıyor, doğru bilgiyi arıyor.
Tabii.
E, farkındaysanız hani mesela hayati tehlike geçirdiğiniz ya da böyle kontrpiyede kaldığınız zamanlar bir zaman ağır geçmeye başlar.
Evet.
Yani çok kısa saniyelerde çok uzunmuş gibi algılarız.
Evet.
Hep o beynin aslında bir şey aradığı, o çok deli gibi hızlı çalıştığı zamanlar bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Halkımız da böyle e, şey olabilir, modelleyebilir bunu.
Hı hı.
O sırada biz bunun yerine ne koy, koymamız gerekiyor? Bilgi koymamız gerekiyor. İşte bu çok kapan tutun, e, işte e, Depremden önce yapılması gereken, afetten önce yapılması gereken planlama çalışmaları, işte tatbikatlarımız, çocuklarla buluşma noktamız, onlar evde değilse ne olacak vesaire vesaire. Bunların hepsini sık sık tatbikatını yaparsak eğer evde, hani şu an yapmış olduklarını düşünüyorum
Evet.
Evet.
izleyicilerimizin. Bunun gibi sık sık tatbik ederseniz işte o deli gibi çalıştığı anda doğru hareketi yapıyorsunuz. Çünkü beyin gidiyor, bilgiyi buluyor, alıyor. Eğer o bilgiyi bulmazsa ne oluyor? Korku ve panik anında ilkel beynimizin refleksleri devreye giriyor. Ne yapıyor?
Ve hatalı kararlar alabiliyoruz.
Evet. Kaçıyoruz.
Evet.
Çünkü ne yapacaksın? Ya savaşacaksın tehlike karşısında ya kaçacaksın ya da böyle dona kalırsın.
Pencereden atlayanlar var.
Yani üç temel şey refleksimiz var. Onun için insanlar koridorlarda, apartman boşluklarında, pencerelere, balkonlara falan saldırıyor. Kaçma refleksi yüzünden. Bunun yerine bilgiyi koysunlar. Bunun yerine tatbikatla gelen o e, anında refleksif harekete çevirebilsinler. Başka yolu yok bunun. Yoksa insanların çoğu biliyorsunuz enkaz alanda e, görmüşsünüzdür. Hı hı. İşte apartman boşluklarında, kapı diplerinde maalesef en çok da çocukların odasında, kapısında anneler.
Çünkü insanlar çocuklara koşuyorlar, haklı olarak çocuklarına koşuyorlar.
Evet, onlara koşuyorlar. Ee, yani ben de bir anne olarak bunun e, neden kaynaklandığını çok iyi anlıyorum. Ama e, aksi durumda hani şeyde uçaklarda derler ya önce kendi maskenizi takın.
Evet. Evet.
Onun gibi bir durum bu.
Önce kendinizi mi diyorsunuz?
Eğer kendini evet koruyamazsan çocuğunu da koruyamazsın.
Koru.